Merhabalar Sayın Eraslan, hoş geldiniz T V yüz yayınına.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Şimdi ilk önce şunu sormak istiyorum. Aslında kendi öğrencilik dönemime döndüğümde de geçmiş yılların böyle sorularını cevapladığımızda o yıl biraz daha zordu. Şu yıl bu konular daha kolaydı gibi aslında bazı öne çıkan özellikleri oluyordu. Bu yılki sınavla ilgili nasıl değerlendirmeler yapılıyordu?
Evet, e, tabii öncelikle ülkemiz bir sınav ülkesi, sınav toplumu. Çocuklar e, hem L G S hem de Y K S adlı sınavlarda sürekli bu süreçlerde uğraşmaktalar. Hatta benim küçük oğlum e, Alp de baba ben ne zaman bu sınava gireceğim demeye başladı dokuz yaşında. Bu seneki sorular yerinde.
Çok heveslenme deseydiniz. <laughs> Bol bol sınava gireceksin.
Evet. Çok sınav var önünde. Ya bu seneki e, sınavın e, ölçme değerlendirme diliyle amaca hizmet ettiği söylenebilir. Çünkü sınavın seçici özellikleri, e, özellikle e, iyi öğrencileri ve kötü öğrencileri ayırt etme becerilerinin yüksek olduğu söylenebilir. Ama tabii sınavdan e, sonra en önemlisi de tercih süreci biliyorsunuz.
Hı hı.
Onunla ilgili de e, bazı şeyler söyleyeyim müsaade ederseniz.
Evet lütfen, öğrenciler nelere dikkat edecek? Aslında e, bu üniversite değil lise olduğu için nispeten e, ailenin de daha e, yönlendirmek noktasında e, daha da önemli olduğunu düşünüyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Çok doğru söylüyorsun. Öncelikle geçen yıla oranla başvuru sayısı azaldı. Onu söyleyelim. Bir de bir Japon atasözü var. Diyor ki iyi bir üniversiteye girmek için diyor iyi bir anaokuluna gidin diyor. Yani baktığımız zaman bu kademeler ve bunların da önemini söyle, gösteren bir ifade. İki tercih türü var. Merkezi yerleştirme ve yerel yerleştirme. Bir de bakanlığa buradan seslenelim. Lütfen bu işleri artık basit, yalın, açık yapalım. Çok zorlanıyor insanlar. Merkezi yerleştirmeler fen liseleri, sosyal bilim liseleri, proje okulları, mesleki teknik Anadolu programlarına puan ağırlığıyla girdikleri okullar on tercih yapıyorlar. Yerel yerleştirme de bizim mahalle okullarımız, İl ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinde oluşturulan okullar. Burada da öğrencinin ikameti, okul başarı puanına bakılmakta. Ama en önemlisi çocuğun ilgi alanları ve becerileri. Bu çok önemli. Bunu göz ardı etmeyelim. Çocuk sporla ilgileniyorsa spor meslek okullarımız var. Güzel sanatlarla ilgileniyorsa buna uygun liselerimiz var. Bu arada ünlü eğitimci, ülkemizde de çok güzel işler yapan Enver Yücel Hoca'nın kurguladığı fen ve teknoloji okulları var. Bu okullar aynı zamanda yurt dışına da öğrenci gönderen okullar. Bunları iyi görmek, analiz etmek lazım. Enflasyonist ortam çok yüksek. Paranın satın alma gücü düştü. Bu yüzden yani Yozgat'tan İstanbul'da öğrenci okutmanın bir maliyeti var. Ulaşım ve konaklama, emin olun artık veliler buna bakıyor. Yani ev kiraları, çocuk nerede kalacak, yurt parası, e, çok haklılar.
Çok haklılar.
Ulaşım imkanları neler, işte o pansiyonda kalma, yurtta kalma maliyetleri. E, okulların mutlaka geçmiş başarılarına baksınlar. Daha önceki e, Y K S başarıları, öğretim kadroları nelerdir? Okulların, mezunların akademik ve iş hayatındaki başarılar. Türkiye'de var öyle bir elin parmakları kadar yalnız e, insana kaşe kazandıran, girdiği andan itibaren yukarıya çıkartan okullar var. Ama sayıları az bunların. Aile ile elbette e, işbirliği yapacağız ama mutlaka tercihlerimizi bir uzmanla yapacağız. Bu çok önemli. Ve dün açıklandı e, L G S tercih kılavuzunu çok dikkatli okuyalım. Orada uyarılar var. Mesela bir işaret koyuyor, altta diyor ki bu okulda e, pansiyon yoktur. Ama sen onu okumadan orayı pansiyon varmış gibi yazarsan sıkıntılı olmakta. Araştırmaları çok iyi yapmalarını öneriyorum. Okulların web siteleri, mümkünse okulların ziyareti ve emin olmadan tercih yapmayın. Hep biz bunu böyle söylüyoruz. Yani tercihleriniz e, yüreğinize sığsın. Oraya e, mutmain olun, orayı isteyin. Tercih sırası burada da mutlaka ve mutlaka uzmanlarla beraber bunları yapmaları lazım. Ee, en çok istediğimiz okulları üste yazıyoruz. Sonra kademe kademe okulların geçmiş yıllardaki başarı oranları ve e, öğrenci alım oranlarına göre de bunlara bakmamız gerekmekte ve mutlaka tercihleri kontrol ettikten sonra kesinleştirmeyi unutmamamız gerekiyor.
Evet. Pekala. Çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız için Sayın Eraslan.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diyorum öğrencilerim.
Bizler de öyle. Hoşçakalın.